Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Dünyanın içinden geçtiği koronavirüs salgını tüm ülkeleri etkilediği gibi yaklaşık 4 milyon mülteciye ev sahipliği yapan ve asgari ücret ile aile geçindiren çok sayıda insanın yaşadığı ülkemiz Türkiye'yi de etkilemiş durumda. Ülkemizin yaşadığı gerçekler dikkate alınınca Türkiye'de yapılacak kumanya ve insani yardım çok daha anlamlı hale geldi ve önem kazandı. Bu acı gerçeğin yol açacağı sosyal sıkıntıları dikkate alan Almanya merkezli Hasene International Derneği Türkiye'mize 10 milyon liralık kumanya ve insani yardım kararı almış durumda. Ailelerin zor günlerinde insanlık adına duyarlı davranarak ciddi bir yardım kararı alan Hasene International yönetimine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Hasene gönüllülerine ve bu güzelliğin ortaya çıkması için bağışta bulunan tüm bağışçılarımıza da yürekten teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Sizleri Cenab-ı Hak'tan sağlık ve afiyet içinde huzurlu ve mutlu bir hayat temenni ediyor. İstanbul'dan selamlarımı iletiyorum.